İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı dostluklar bizim çocuklar. Evet.
Adam çok
Ben görmüyorum.
Kafana yatarız kardeşim.
Kimse yok mu?
Get in the car.
Var.
Göremedim.
Var Ömer var.
Karşıda.
2,
Watch out!
Atladılar iki kişi.
İki tane talihlimiz geliyor.
2, 3 kişi var.
Aha M4 var Emre şu konteynerde.
Watch out!
Valla.
Of ya ben.
Üstünde mi? Aha evet.
Aldım. Oo.
Ya ben nereye düştüm?
Burada silah var. AKM var.
Marked a location.
AKM var.
Bilak.
Pompik buldum. Bizonum var artık.
Abi o ne? M24 gibi bir şey gördüm orada. Bir dakika, ne oluyor?
8x'im benden o zaman çocuk adam.
Oo.
Çocuk adam.
SKS'ymiş.
Küçük adam.
Oo, DBS sıkıyor adam.
Lan. Oha. Hangarların, konteynerlerin üstü bomboş.
Ben şuraya geldim.
Niye?
Bilemiyor.
Ben de Merve'nin yanına gidiyorum.
Aha!
Ne oldu? Ne oldu? Adam nerede?
Watch out!
Şurada şurada adam. Şurada konteyner üstü.
Watch out!
Şurada bir tane daha 8x var.
Tamam.
Benden iki tane SKS yedi ama aşağıya atladı.
Tamam.
Abi çok kötü.
Nerede adam?
Abi şu önümdeki şeyin içinde herhalde ya.
Watch out!
Adamı gördüm.
Info ver kuzum.
Adamı baydım. Aa, şey baydı. Emre baydı gerçi.
Ben baydım. Ben aldım onu.
Ben bayıyorum zannettim. İyi yaptım.
Ben diyorum adam durduk yere canı gitmeye başladı diyorum. Ne oluyor? <laughs> Hemen abi MSS atıyormuş.
VSS. Not atıyorum ona burada.
<laughs>
Notluyorum. Ama 40 mermim kaldı.
Aha adam adam adam
Aha!
Ne oldu?
adam. Ben öldüm.
Hayır ya, Rüyayı
Ama sana dedim. Orada adam var dedim.
Saklanmış saklanmış.
Hangarın içinde değil mi?
Evet evet birinci de.
keşke geri çekilseydin.
Çocuk adam. Bak. Şimdi sen Rüya yengeyi niye bitirdin? Sen şimdi Rüya yengeyi niye bitirdin?
Oh oh.
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
İntikamım çok güzel alındı. Elinde pompalı var bir de.
Yukarıdan koruyorum seni. Ha bir de kapalı alandaydın Rüyacığım yani. Yukarıdan da göremedim seni.
Hı hı.
Nerede o?
Korurdum yoksa buradan.
Ne oldu?
Aha!
Bir şeyler oluyor.
Biri bana sıkıyor.
Nereden geldi ateş?
Oynadı muhtemelen Emre.
Tamam.
Ben baydım, öldü galiba.
Önümde ses.
Geldi.
Koşuyorum sana.
Aa buradaymış buradaymış meğerse. Buradaymış.
Bitirmesin.
Çabuk gelin, beni bitirmeye çalışıyor. Çabuk. Tam burada benim yanımda. Saklanıyor, yere yatmış.
Nerede lan?
Tam yatıyor orada, bak gözükmüyor.
Nerede abi?
Kuzen orada yatıyor. Ölü adamın yanında yatıyor burada.
Sürünme sesi git.
Watch out!
Burada burada burada.
Watch out!
Orada orada orada.
Kuzen görmüyorum.
Yatana yatarız kardeşim.
İşte buydu beni vuran.
Beni alır mısınız?
Gel.
Oo, loot'a bak sen. Sen şu loot'a bak. Oo.
Yatmış orada, gözükmüyor adam. Çok acayip yatmış.
Vallahi ya. Psikopat manyak.
Beni baydı o yüzden. Tamam.
Smoke
Araba araba.
Lan lan lan.
Öldüm, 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 öldüm. Durma, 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 durma. Evin orada durman lazım. Canım yok.
Abi siz kime sıkıyorsunuz?
Gel
Çok sonra fark
Bekleyin.
bakayım buraya.
ettim.
Bekleyin. Canınızı yakacağım.
Başlayacaklar bize. Abi benim niye oyunum böyle kasıyor? Emre bence...
Ömer istersen bir kendini sar da sondan sonra savaş.
Geldiler abi.
Yo abla gelmediler.
Yo yo gelemediler.
Evet şurada adam var.
Watch out!
Var mı?
Nasıl adam bu?
Vallahi.
O zaman o başka biridir ha.
Bot da olabilir bilmiyorum. Sorun değil.
Öldü o. Bunlar göstermiyorlar.
Bunlar neredeydi?
Watch out!
Şu Toros'un yanındaydı.
Aha aha sıkıyorlar ona. Gördüm onu.
Aynen. Info.
Bu evde.
Watch out!
Lan iki kişi bakıyor. Bir tanesi de yerde.
Sabit dur bakayım. Bak buraya çocuk adam. Oo. Burası çok şey bir yer.
Ortalık karışacak.
Hiç gösteriyorlar mı? Bak AVM'nin sesini duydular. İnsan bir bakar ya.
İnsan bir merak eder. Acaba kafadan vurulursak ne olur?
Değil mi? Değil mi?
Aha.
Bu olur işte.
Ona gelecekler.
Fotoğrafını çektim.
Sis attılar ona. Sis atıyor.
Hemen çıkıyorum.
Yedi o da sis atan da yedi.
Atlayacak oradan. Atlayacak hocamdan. Nasıl? Bunlara rushlasak nasıl bir şey olur?
Biraz sol sol yap bak göreceksin.
O saatler oraya var ya. Çok sıkıntı oldu yani. O sis oluyor.
Baygın gidiyor bence onlara. Ne diyorsunuz? Aşağıya atladım.
Bir göster kankam.
Lan.
Adam.
Bayıldı. Alın abi isterseniz o kili.
Lan arkadaşına geldi araba arkası.
Onu da baydım.
Oh çok iyi.
Toros'u patlatın, Toros'u.
Tamam.
Hadi rushlayalım.
Başkası geldi, başkası geldi.
Başka biri var.
Diğeri nerede?
Emre rushlayalım bunlara. Bunlara rushlayalım gel. Bunlara rushlamamız lazım.
Hadi abi. Abi abla neredesin abla? Yok yok abla.
Gittim ben. Bas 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 bas.
Bas abla bas bas bas. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Elinize sağlık.
Sıfır mermiyim.
Bir şeylere bakalım.
Mermi atıyor.
M416'ya geçiyorum.
Aha.
Bir
Aha bir şeyler
Abi
yerden yedik, bir
oluyor.
sıçkıyı yedik.
yerden yedik.
Kulübenin orası.
Hallediyorum.
Het yedi benden, bakamaz daha.
Tamam. Ben sağlığı açıyorum şimdi onları abi.
Harikasın.
Bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum.
Baygın yapar yapmaz araca gelir misin? Beni alır mısınız?
Benim de sesim çok kötü geliyor ama. Hayırlısı olsun.
Ölmedi.
Nereyi öldürdün?
Tamam. O taraf temiz. Araç var mı?
Var. Bizim aracımız var.
DMP'yi buldum ya.
Hadi gidelim. Hadi şimdi.
Haydi.
556 lazım mı kuzen?
Let's go.
Yok ben.
Emre Toros'a geçelim istersen.
Ömer.
Aynen abi.
Efendim.
Gelir misin artık canımın içi? Hadi.
Geleceğim.
Önümüzde, önümüzde, önümüzde. Dümdüz ilerle, dümdüz ilerle.
Önümüzde durdu.
Lan takla attı.
Bayıldı.
Ha, yazık bir tane.
Yazık.
Bombalıyorum onu.
Dur ben de yakayım ablam dur. Yanıyorsun Fuat abi. Aa, ölmedi. Tamam şimdi öldü.
Acaba neyi vardı?
Garibana benziyordu ama. Nerede?
Burada önümde.
Abi burada yerde bitirdi bitirdi bitirdi.
Marked a location.
Ateş edin. Ateş edin bitirmesin. Ateş edin bitirmesin.
Oğlum ben de gidiyorum.
İyisin abi. Çok iyisin. Lan yılana bak ya.
Kafasına sıktım.
O kadar büyük arazide yılanlanır mı? Abi, Ömer abi sis atma şansın var mı?
Bir şey söyleyeceğim. Planördeki bu muydu?
Yok yok abi.
Planördeki bu değildi.
Olmaz mı bebeğim?
Al bakalım. Ben gidip onun lootuna bakacağım.
Düşünsene Ömer bir de bomba atmış. Yanlışlıkla bir de.
Ölüyormuşuz. Kaldırırım ki sizi.
Helal.
İşaret fişeği var adamda. AVM var.
AVM bende var Ömer abi, sen gitmiş.
Tamam.
Abi sizin içinde niye bu kadar kastı? Bu planörcük nerede?
Gitti.
Nereye?
Dürbünüm yok şimdi de benim. Bu nasıl oldu?
Önümde adam var.
Öyle vuruldum.
Kardeşim. Ben şu planörle devreye atabilir miyim? Sıkıyorsa.
Kuzen cover al. Ağaçtan.
Hangi ağaç?
AVM yedi.
Helal.
Baygın. Şuradan baydım.
Gördüm. Harikaydı. Şu an AVM can.
Tek.
Adamı gördüm, indiriyorum.
Info.
Nerede?
Info Ömer abi.
55 yönü. Kımıldıyor.
Hangi 55?
Sola geçiyor.
Ömer abi info Ömer abi.
Burada Emre, burada taşta.
İşaretliyorum. İşaretledim, işaretledim.
Emre taşta. Benim işaretime bak. Bak burada dimdik duruyor. Bana çok açısı var.
Geldim abi.
Burada, burada.
Vursam vururum şu anda. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Bana vuruyor. Beni vuruyor.
Bak diğeri de burada, burada, burada.
Abi ben...
Düş artık ya. Kaç tane AVM yedi?
Hadi bakayım.
Heh.
Sen kimin Ömer abisine bayıyorsun? Sağlık 1003 oldu.
Halloldu bu iş. Teşekkür ederiz Emreciğim.
Haydi bakalım. Güzel maçtı. Toplamda 21 kill. Bayağı iyi.
This is the future.